Evet. Oradan da köpek avlıyor. Ulan tam oturacağım. Bir örümcek gördüm de hani küçük. Onun ondan o kadar korkmam tabii de. Üstüme çıkmasını da istemem. Evet. Kitap okuma etkinliği yapmadan <laughs> duramıyorum. Fethiye'deyim. Arkadaşlarıma geldim birkaç günlüğüne. Gel pis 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 pis. Gel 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 pis pis pis. Gel. Evde seveceğim gene. Üç tane kedi var evde. Ee, bugün ayın kaçı ya? Bugün on bir Mart mı? Herhalde on bir Mart <laughs> olması lazım. Ee, şu anda İstanbul'da, Trakya'da, Çerkezköy'de, memleketimde acayip kar var. Yani Çerkezköy'de dize kadar kar var. <clears throat> Ve ben Türkiye'nin <laughs> güneyinde bir yerde, <laughs> güney, güneybatısı, güneyinde bir yerdeyim. Ee, karı çok seviyorum. Ee, ama şu anda öyle bir şey oldu. Uzak kaldım kardan. Tiyatro turnesindeyken de bir kere Mersin tarafında turnedeyken İstanbul'da ne biçim kar vardı. O zaman da ah demiştim, kaçırdık, gene kaçırdım. Annem video atıyor, kaçırdın kaçırdın diye. Evet, e, bugün George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört isimli o muazzam kitabından kısa bir yer okuyacağım. Kısa bir bölüm okuyacağım. Bu kitabı çok oldu ben okuyalı, yıllar önce okumuştum. Daha başka basımıydı. Ee, herhalde daha başka e, çevirmen. Kapağı da daha farklıydı. Benim o beyaz olandandı. Sonra tabii çok sevdiğim kitapları ben e, okumaları için <laughs> başkalarına böyle çok verdiğim için <laughs> sonra da kime hangi kitabı verdim diye unuttuğum için birçok kitabım öyle e, kayboldu, geri gelmedi. E, bu kitabı da çok istiyordum. Ne zamandan beri okumak bu kitaptan. E, bir türlü alamadım, şey yapmadım. En sonunda <laughs> Cansu'da, e, kuzenimin eşinde e, varmış. Ondan aldım. Şimdi bir bölüm okuyacağım. Bu kitap, e, bu kitabı okumanız lazım ya. Bu kitabı okumanız lazım ama bundan önce Hayvan Çiftliği'ni okuyun kesinlikle. Hayvan Çiftliği'nden sonra bu kitabı okuyun. E, ve Hayvan Çiftliği'ni oku, ben mesela kitapların ön sözlerini falan mutlaka e, okurum yani. E, benim okuduğum basımda Hayvan Çiftliği'nde e, ön sözde her şeyi anlatıyordu. Yani Hayvan Çiftliği'nin ön sözünü okumayın derim. Beyaz olan kapaklısıydı benimkisi.
Yani ön sözde okudum, ondan sonra kitabı okurken aa bunu da demişti, bunu da demişti. O kadar da ayrıntıyı vermeye gerek yok yani ön sözde. Bütün kitabı anlatmaya gerek yok. Bilmiyorum, o, o ön söz benim dikkatimi çekmişti, beğenmemiştim. Bu kitapta, tabii şimdi hani e, tamamen kitabı hatırlamıyorum e, ama hani neyle alakalı olduğunu bilmeyenler için e, şöyle kısaca bahsetmem gerekirse e, insanların tek tipleştirildiği, e, tamamen bir baskı imparatorluğunun konulduğu, hani düşünce özgürlüğü falan, hani düşün, bırak düşünce özgürlüğünü, düşüncenin bile e, olamadığı e, öyle bir e, dünya düzeninde bir adamın yaşadıkları, onlara katılmayan ama hiç de e, belli etmemek mücadelesi, <laughs> cümleyi kuramadım, <laughs> belli etmemeye çalışan. Çünkü e, gözünden anlarlarsa senin onlardan olmadığını bir anda ortadan yok oluyorsun. Öyle bir e, korkunç bir dünya düzeninde. Sayfa yirmi dörtten başlıyorum. Şuradan şöyle bir bir iki sayfa okuyacağım. Ee, burada şey var. E, şu cümleye başlamadan önce e, söylemek istediğim e, iki dakikalık nefret e, programları var bunların. E, toplanıyorlar böyle bir salonda e, ve ekrandaki o düşmana, düşmanlara karşı iki dakika boyunca nefret kusuyorlar. O andan bir e, sahne diyeyim. O anları biraz okuyayım. <clears throat> Nefret ikinci dakikasında tam bir cinnete dönüştü. Millet hop oturup hop kalkıyor, ekrandan gelen delirtici koyun sesini bastırmak için avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Saçları kum sarısı, ufak tefek kadın kıpkırmızı kesilmişti. Ağzı kayaya vurmuş bir balığın ağzı gibi açılıp kapanıyordu. O'Brien'in ablak yüzü bile kıpkırmızı olmuştu. O'Brien, yanlış hatırlamıyorsam, yani parti, partinin yöneticilerinden. Yani atıyorum işte sallıyorum partinin il başkanı falan böyle diyelim. O'Brien'in ablak yüzü bile kıpkırmızı olmuştu. İskemlesinde dimdik oturuyor, güçlü göğsü karşıdan gelen bir dalgaya direnir, direniyormuşçasına bir kabarıp bir iniyordu. Winston'ın arkasında oturan siyah saçlı kız domuz, domuz, domuz diye bağırıyordu. Winston o adam, kahramanımız. Kendini belli etmemeye çalışan, onlardanmış gibi davranan kahramanımız. Onlardanmış gibi davranmak zorunda çünkü.
Diye bağırmaya başlamıştı. Birden kalın bir yeni söylem sözlüğünü kaptığı gibi ekrana fırlattı. Sözlük Goldstein'ın burnuna çarpıp yere düştü. Ses hiç kesilmeden sürüyordu. Winston bir an kendine geldi ve ötekilerle birlikte bağırdığını, topuklarını var gücüyle iskemlenin basamağına vurduğunu fark etti. İki dakika nefretin en korkunç yanı insanın katılmak zorunda olması değil, katılmaktan kendini alamamasıydı. Bir daha söyleyeyim mi? İki dakika nefretin en korkunç yanı insanın katılmak zorunda olması değil, katılmaktan kendini alamamasıydı. otuz saniye sonra en küçük bir zorlamaya gerek, gerek kalmıyordu. Tüm topluluk elektrik akımına kapılmışçasına ürkünç bir kin ve nefretle azgınlaşıyor, öldürme, işkence yapma, yüzleri bir balyozla yamyassı etme isteğine kapılıyor, İnsanlar ellerinde olmadan yüzleri kaskatı kesilerek çılgınlar gibi bağırıp çağırıyorlardı. Ama yine de duyulan öfke bir pürmüzün alevi gibi bir nesneden öbürüne yöneltilebilen, soyut, kimseyi hedef almayan bir duyguydu. O yüzden Winston'ın nefreti bazen Goldstein'a değil, tam tersine büyük biradere, partiye ve düşünce polisine yöneliyor. Böyle anlarda gönlü ekrandaki yalnız, aşağılanan sapkına, bu yalanlar dünyasında gerçeğin ve sağduyunun biricik koruyucusuna kayıyordu. Büyük birader de şey, ülkenin başkanı. <clears throat> Gel gör ki, tabii ki kitap okuma etkinliklerinde böyle yani e, biraz okuyorum, biraz konuşuyorum ya, şu horoz, ya yıllardır, vakide, yıllardır horoz sesiyle e, uyanmamıştım. Aa, hani çocukluğumda çok hani mahallenin horozcusu, tavukçusuydum. E, çok vardı tavuklarım, horozlarım. Aa, yani herhalde on milyon kere öpmüşümdür falan yani horozları, tavukları. Ee, burada da dedim iki tane horoz var hayvan gibi kümeste. Ee, belli yani saldırganlar. Sahibine söyledim, kümese girip sevmek istiyorum dedim bunları da. Dedi yok dedi, bunlar saldırıyor. Hele zaten iki tane, birini tutarsam öbürü kesin saldırır. Ee, dışarıdan sev dedi. <laughs> Tamam dedim ben de. Ama özlemişim yani horoz sesiyle uyanmayı özlemişim. Gel gör ki çok geçmeden çevresindeki insanlarla bir oluyor, Goldstein için söylenenlerin hepsinin doğru olduğunu düşünüyordu. Böyle anlarda da büyük biradere duyduğu gizli nefret hayranlığa dönüşüyor, onu yüceltiyor, Asyalı sürülerin karşısına bir kaya gibi dikilen, yenilmez, korkusuz bir koruyucu olarak görüyordu. Goldstein ise tüm yalnızlığı ve umursamazlığına, var olup olmadığı bile kuşkulu olmasına karşın salt sesinin gücüyle uygarlığı ortadan kaldırabilecek kötücül bir büyücü olup çıkıyordu gözünde.
Öyle bir yalanlar dünyası ki bu Winston şeyde çalışıyor mesela bu kitapta. Bunun bu arada filmi de var. bin dokuz yüz seksen dördün filmi var. Ya tabii ki hangi geçen Ekmekçi Kadın, geçen derken bayağı <laughs> oluyor. Ekmekçi Kadın e, kitabından okurken orada da söylemiştim. Hangi film kitabına e, çok <laughs> uyum sağlasın ki öyle diyeyim. Ya kitapta tabii ki çok detayları e, görebiliyorsunuz. Filmde filmde film de güzeldi ama bir bakıyorsunuz, aa şimdi buraya mı geldi? Şimdi buraya mı geldi? Ne araya buraya geldi? Hani bunlar vardı falan. Yani filmde tabii ki çok hızlı geçiyor ama kitabı bambaşka. Böyle Hı, tamam. Kimi zaman insanın birine duyduğu nefreti bile is- baştan alıyorum. Kimi zaman insanın birine duyduğu nefreti bile isteye bir başkasına yöneltmesi de olasıydı. Winston'da karabasan gören bir insanın ansızın yatağında doğrulması gibi ekrandaki yüze duyduğu nefreti arkasında oturan siyah saçlı kıza yöneltiverdi. Çılgınca müthiş sanrılar düştü aklına. Kızı lastik bir copla döve döve öldürüyordu. Çırılçıplak soyduktan sonra bir kazığa bağlıyor, Aziz Sebastian'a yaptıkları gibi oklarla delik deşik ediyordu. Irzına geçiyor, orgazm anında boğazını kesiyordu. Üstelik ondan niçin nefret ettiğini şimdi çok daha iyi anlıyordu. Ondan nefret ediyordu çünkü genç ve güzel olmasına karşın cinsellikten yoksundu. Çünkü onunla sevişmek istemesine karşın bunu hiçbir zaman yapamayacağını biliyordu. Çünkü sanki sarıl bana diyen o güzelim yumuşacık beline iffetin saldırgan simgesi o iğrenç kızıl kuşağı dolamıştı. İki dakika nefret artık doruğuna varmıştı. Goldstein'ın sesi artık gerçek bir koyun melemesine dönüşmüştü. Yüzü de bir an koyun suratına dönüştü. Az sonra koyun suratı da değişime uğrayarak ilerliyormuş gibi görünen kocaman ve korkunç bir Avrasya askeri olup çıktı. Elindeki hafif makineli tüfek cayırdıyordu. Sanki ekrandan dışarı fırlayacak gibiydi. O kadar ki ön sırada oturanlardan bazıları ürkerek arkalarına yaslandılar. Ama tam o sırada düşman askerlerinin görüntüsü esmer, siyah bıyıklı büyük biraderin yüzüne dönüşünce herkes rahat bir nefes aldı. Güçlü ve akıl almaz ölçüde dingin yüz o kadar büyüktü ki neredeyse tüm ekranı kaplıyordu.
Büyük biraderin söylediklerini duyan yoktu. Savaşın bağırış çağrışı arasında söylenen, açık seçik anlaşılmamakla birlikte sırf söylenmiş olduğu için güven veren, yüreklere cesaret salan sözlerdi bunlar. Biraz sonra büyük biraderin yüzü yeniden silinip gitti ve partinin siyah, büyük harflerle yazılı üç sloganı belirdi. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür. Ama büyük biraderin yüzü insanların göz yuvarlarında bıraktığı etki çabucak... Pardon, baştan alıyorum. Ama büyük biraderin yüzü insanların göz yuvarlarında bıraktığı etki çabucak silinip gidemeyecek kadar güçlüymüşçesine birkaç saniye daha ekranda kaldı sanki. Saçları kum sarısı ufak tefek kadın öne atılarak önündeki es- iskemlenin arkalığına tutunmuştu. Titrek bir sesle "Kurtarıcım benim" gibisinden bir şeyler mırıldanarak kollarını ekrana uzattı. Sonra yüzünü ellerinin arasına aldı. Besbelli bir dua okuyordu. O sırada hepsi birden B, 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 B diye pes perdeden ağır aksak ölçülü bir şarkıya başladılar. Çok yavaş bir biçimde durmadan yineliyorlar. Nerede kaldım be? Birinci B ile ikincisi arasında uzunca duraklıyorlardı. B, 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 B. Mırıltıyı andıran bu boğuk sesle tuhaf bu, bu boğuk seste tuhaf bir yabanıllık vardı. Geriden çıplak ayak, ayakların tepinişi ve tam tam sesleri duyuluyor gibiydi. otuz saniye kadar bu böyle sürdü. Olağanüstü coşku anlarında sık sık duyulan bir nakarattı bu. Bir bakıma büyük biraderin bilgeliği ve yüceliğine bir övgüydü. Ama daha çok kendi kendini hipnotize etme, bilincin ritmik, ritmik bir gürültüyle bile isteye bastırılması eylemiydi. Ama daha çok kendi kendini hipnotize etme, bilincin ritmik bir gürültüyle bile isteye bastırılması eylemiydi. Winston'ın içi çürümüştü sanki. İki dakika nefret sırasında toplu çılgınlığa katılmadan edemezdi. Ama bu ilkel B B B B ezgisi öteden beri yüreğine korku salardı. Hiç kuşkusuz her seferinde herkesle birlikte o da söylerdi. Söylememek söz konusu bile değildi. Duygularını gizlemek, aklından geçenlerin yüzüne, yan, yüzüne yansımasını önlemek, herkes ne yapıyorsa onu yapmak içgüdüsel bir tepkiydi. Ama gözlerinin birkaç saniyeliğine de Ya çok affedersiniz ağzım kuruyor, tamam mı <laughs> falan böyle. Ama gözlerinin birkaç saniyeliğine de olsa duygularını dışa vurması onu ele verebilirdi. İşte ne olduysa o anda oldu. Oldu denebilirse kuşkusuz. Winston bir an O'Brien'la göz göze geldi. O'Brien her yaptı, hep yaptığı gibi gözlüğünü çıkarmış, yeniden burnunun üstüne yerleştiriyordu. Saniyenin onda biri kadar göz göze geldiler. Ama bu kadarcık bir süre bile Winston'ın O'Brien'ın kendisi gibi düşündüğünü anlamasına yetti. Evet, anlamıştı. En küçük bir yanılgıya yer yoktu. Sanki kafalarının içindekiler gözlerinden geçerek birbirine akıyordu. O'Brien, senin yanındayım der gibiydi. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini çok iyi biliyorum. Ne kadar aşağılandığını, ne kadar nefret, nefret ettiğini, ne kadar tiksindiğini biliyorum. Ama merak etme, yanındayım. Sonra gözlerindeki o parıltı söndü ve O'Brien'in yüzü de öbürlerinin yüzü, yüzlerindeki o donuk anlatıma büründü. Var ya, yemin ediyorum. Ve böyle sırtımda, <laughs> sırtımda da tüy yok ama böyle tüylerim diken diken oldu. Bu. Vay, bu kitabı okumalısınız, bu kitabı okumalısınız. Öyle bir işliyor, öyle bir işliyor ki ondan sonra bir yere geliyorsunuz bu kitapta. Oluyorsunuz. Ve baştan ben anlamamıştım. Acaba dedim ki hani şaka galiba bu. Bu şaka herhalde dedim. Ondan sonra tabii şaka olmadığını anlayınca dedim ki eyvah, ne olacak şimdi? Yani o kadar içime işlemiş ki okurken. Ondan sonra kuzenime e, vermiştim. Kuzenim de okudu. O da orada aynısı etmiş. Şaka sandım dedi. Eyvah dedi, ne olacak şimdi? George Orwell bin dokuz yüz seksen dört. Mutlaka okuyun. Öyle. Kitap okuma etkinliği yapmayı çok seviyorum. Ee, zannetmeyin ki kitap kurduyum. <laughs> Senede e, yüz tane seksen tane e, kitap okuyan o, o müthiş kitap kurtlarından değilim. Ama e, Türkiye ortalamasının üstünde <laughs> okuduğumu düşünüyorum. Çünkü hani bir yerde okumuştum. E, işte kaç taneydi hatırlamıyorum da hani bir Japon işte yılda e, on üç on dört kitap mı yirmi kitap mı e, o kadar okuyormuş ortalama olarak. E, altı Türk yılda bir kitaba denk geliyor. E, öyle yani. Matematiğim de çok iyi değildir ama e, Yani yılda bir kitap okursanız Türkiye ortalamasının altı katı mı kitap okumuş oluyorsunuz bu şeye göre bilmiyorum. Matematiğim çok kötü. Başka bir kitap okuma etkinliğinde görüşmek üzere. George Orwell bin dokuz yüz seksen dört.